Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül. Bugün çocukların çok sevdiği muzlu puding yapacağım. Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatım için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla tarif için w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Çocuklar muzlu pudingi çok seviyorlar. Peki muzlu pudingi evde neden yapmayalım ki? Gelelim şimdi evde muzlu puding yapımına. Muzlu puding için malzemeler: bir adet muz, bir litre süt, üç yumurta sarısı, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı pirinç unu, bir paket şekerli vanilin, bir buçuk su bardağı toz şeker ve tepeleme bir yemek kaşığı margarin. Muzlu puding için ilk önce üç yumurta sarısını bir tencereye alıyorum. Ardından bir litre sütün bir buçuk su bardağını ekliyorum. Sonra yumurta ve sütü çırpma teli ile iyice çırpıyorum. Çırptığım yumurtalı süte iki yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı pirinç unu ilave ediyorum. Un iyice dağılıp hiç pürüz kalmayana kadar çırpma teli ile iyice karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi un iyice dağıldı ve hiç pürüz kalmadı. Kalan sütü ekliyorum. Kalan sütü eklerken bir taraftan da çırpma teliyle karıştırıyorum.
Ve tencereyi ocağa alıyorum. Orta ısıda çırpma teliyle sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişireceğim arkadaşlar. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı, bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi puding koyulaşmaya başladı. Koyulaşmaya başlayınca dibinin tutmaması için kaşıkla karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi puding koyulaştı. Koyulaşan pudingi el blender ile iyice karıştırıyorum. Orta ısıda bir taşım daha kaynatıyorum. Pudingin kıvamı böyle olmalı. Kaynadıktan sonra bir buçuk su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ardından bir paket şekerli vanilya ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu şekilde beş on dakika daha kısık ateşte sürekli karıştırarak puding kıvama gelene kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi puding iyice kıvam almaya başladı ve göz göz oldu.
Puding iyice kıvamını aldı. Kıvam alan pudingi ocaktan alıyorum. Ocaktan alır almaz hemen tepeleme bir yemek kaşığı margarini ekliyorum ve çırpma teliyle iyice karıştırıyorum. Margarini iyice karıştırdıktan sonra bir muzu pudingin içine doğruyorum. Ardından el blenderı ile muzun iyice ezilip dağılmasını sağlıyorum. Evet arkadaşlar, puding hazır. Şimdi hazırladığım pudingi servis kaplarına alıyorum. Diğer tatlı tariflerimi info butonundaki videolarımdan izleyebilirsiniz. Servis kaplarına aldığım muzlu pudingi buzdolabında yaklaşık dört beş saat dinlendiriyorum. dört beş saat dinlendikten sonra ceviz ve Hindistan cevizi ile süsleyip servis ediyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifimi deneyip beğenirsiniz. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum.
Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Kanalımızdaki tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemiz w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun inşallah. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.